Karışık meyve kompostosu 8 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 15 dakika. Malzemeler: 200 gram çilek, 8 adet orta boy kırmızı erik, 1 adet orta boy elma, 1 adet orta boy kivi, 4 su bardağı su, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 adet çubuk tarçın, 3 adet karanfil. Pişirme önerisi: Arzu ettiğiniz kuru ve taze meyveleri yapısına göre haşlama dakikasını ayarlayarak kompostoya ekleyebilirsiniz. Hazırlanışı: Orta boy bir tencerenin içerisine 4 su bardağı suyu, 1,5 su bardağı toz şekeri aktarın ve kaynamaya bırakın. Kabuğunu soyduğunuz 1 adet orta boy elmayı dörde böldükten sonra çekirdeklerini çıkartın. Eriklerin üzerine bıçağın ucuyla çizik atın. Kaynayan suyun içerisine 1 adet çubuk tarçını, 3 adet karanfili ve 4'e böldüğünüz elmayı ekleyin ve orta ateşte kapağını kapatarak yaklaşık 3 dakika kaynatın. Ardından 8 adet orta boy üzeri çizilmiş kırmızı eriği ekleyin ve 5 dakika daha erikler ile birlikte kaynatın. Derin bir kaba soğuk su koyup tencereyi soğuk suyun üzerine yerleştirip soğutun. Tenceredeki komposto soğuyunca içerisine 200 gram çileği katın. Kabuğunu soyduktan sonra ortadan ikiye böldüğünüz bir adet orta boy kiviyi de yarım ay şeklinde dilimledikten sonra kompostoya ekleyin. Soğuk olarak servis edin. Afiyet olsun.